Şimdi yürek dağlayan bir haber getireceğiz ekrana. Yürek dağlayan gerçekten. Karı koca ikisi de milli sporcumuz. Bakın hangi haberle yıkıldılar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ağır bir tabloyla başvuran çocukların yaşama oranı çok düşük.
Dünyalar güzeli minik Cemre'nin durumu da ne yazık ki ağırdı. Menenjit hastalığının pençesinden kurtulamadı. Henüz on yedi aylıkken aramızdan ayrıldı.
üç dört gün başka bir şey gibi başlayan bir hastalık neticesinde olay menenjite dönebilir.
Cemre, milli basketbolcu Nalan Mete ve Mustafa Ramazanoğlu'nun biricik kızlarıydı. Geçtiğimiz haftalarda bir sabah halsizleşti. Hastaneye götürdüler. Menenjit olmuştu minik kız. Hemen tedaviye alındı. Haberi duyan bazı basketbol takım oyuncuları Cemre'ye destek için işte böyle yeşil formalar giymişti. Ama olmadı. Cemre beyin kanaması geçirdi, ameliyata alındı. Organlarında da yetmezlik ortaya çıkan minik kız hayatını kaybetti. Spor dünyasını da yasa boğan bu ölüm gözleri menenjit hastalığına çevirdi.
Menenjit çok ciddi bir hastalıktır. E, vücudumuza giren mikropların kan yoluyla beyni çevreleyen beyin zarına ulaşması ve orada iltihabi bir durum yaratmasıdır.
Peki menenjit hastalığı hangi yollarla bulaşıyor?
Menenjit mikrobu vücuda e, burun ve boğaz yoluyla giriyor esasında ve genellikle de taşıyıcılar erişkinler olabiliyor veya diğer çocuklar olabiliyor. Burun ve boğazda bir miktar durduktan sonra o bireyin bağışıklık sisteminin daha zayıf olduğu bir zaman, özellikle gribal enfeksiyonların ardından vücut daha bir düşkün haldeyken ortaya çıkıyorlar.
Hastalık bazı kişilerde kana karışıp kandan da beyin zarına ulaşıyor.
E, deneyimli doktorlar genellikle menenjit tablosunu çocuğun uykulu hali, havaleler, e, sinir sistemini ilgilendiren fizik muayene bulguları e, ve hikayeyle genellikle koyarlar. Ama, ama en somut tanısı beyin omurilik sıvısına bakarak olur.
Hastalığın tedavisi de var, çeşitleri de. Özellikle bakteriyel menenjit tedavi edilse bile uzmanlara göre görmeye, işitmeye veya hareketlere engel olacak hasarlar bırakabiliyor. Peki aileler ne önlemler almalı?
Çok sık görülen üç tane mikrop var. Üçüne de aşı mevcut. E, iki tanesine özellikle iki aydan başlayarak hemen hemen dünyanın birçok ülkesinde ve Türkiye'de rutin aşılamalar var. Yemek öncesi ve tuvalet sonrası el temizliğine dikkat ederek biz sadece menenjit etkeni değil birçok mikrobun bulaşmasını zaten baştan engelleyebiliriz.
Devlet ilk defa ölümden